Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar 10.22 LoL ve TFT yama notları videosu ile karşınızdayım. Öncelikle yamanın ne zaman geleceğinden bahsedeyim. Yama arkadaşlar 28 Ekim Çarşamba günü tüm sunucularda aktif hale gelecek. Tabi şu an okuyacağımız şeyler PB sunucusunda geçerli olan şeyler. Yani bunlar sunuculara geldiğinde değişiklik gösterebilir. Kimisi gelmeyebilir. Kimisinin üzerine ekstra ilaveler yapılarak sunuculara aktarılabilir. O yüzden de hani o bu değişimler gelecekmiş hemen böyle hype'lanalım olmasın. Dediğim gibi sonrasında üzülebiliyorsunuz. Değişimler farklılık gösterebiliyor. En basitinden Viktor değişiminden bahsetmiştik mesela geçen yama. Tamamıyla özelliği kaldırıldı. Normalde işte siz efsanevi bir eşya aldığınızda yeteneği geliştirebiliyordunuz ve her efsanevi eşya alışınızda da karakter eşya başına size ilave yetenek gücü kazandırıyordu. Çok çok güçlüydü hatırlarsanız. O özelliği tamamıyla kaldırdılar. Yerine dediler ki Viktor skor veya asist alınca otomatik olarak elindeki eşyayı geliştirebilsin. O eşyayı biz kaldırmayalım ama o eşya envanterinde gözükmesin dediler. Aynı çarp eşyasında olduğu gibi. O yüzden dediğim gibi değişiklikler her zaman değişiklik gösterebiliyor. Adı üstüne zaten değişiklik. Şimdi ufaktan yama notlarına geçelim. İlk etapta LoL için geçerli olan yama notlarından bahsediyor olacağım. Ardından TFT için geçerli olan yama notlarından bahsediyor olacağım dostlarım. Çok kapsamlı bir yama değil. Çok az değişimimiz var. Çok fazla geçenki yamada olduğu gibi şeyden bahsetmeyeceğim sizlere. Az tek ve öz bence güzel değişimler olmuş. Başlayalım. İlk etapta şampiyonlarla başlıyoruz. Akali Q yeteneği, yeteneğin enerji maliyeti 120, 115, 110, 105 ve 100'den artık 120 ile 80 arasına gidecek şekilde düşürülmüş. Akali son zamanlarda üst koridorda oldukça fazla gördüğümüz pikti. Keza orta koridorda da çok fazla oynanıyordu. Yine Akali'nin bir nerf yediğini <laughs> görüyoruz. Sürekli üzerinde bir oynama oluyor karakterin. Yani istisnasız bir şekilde karakter böyle bir dengelenemedi gitti. Bir ayarını getiremedi Riot. Yine ufak da olsa bir nerf yemiş. Hani burada erken oyununda bir sıkıntı yok fakat geç oyununda hasar konusunda artık birazcık daha güçsüz bir Akali göreceğiz. Amumu'ya gelecek olursak başlangıç manası 287'den artık 285'e çekilmiş. Burada bir yuvarlama yapmışlar. Çok büyük bir değişim değil yani bu mana havuzunu çok fazla önemsemeyebilirsiniz. Seviye başına mana artışı 40'tan 60'a yükseltilmiş. Bu önemli. Özellikle W'sunu açık bıraktığınızda sürekli mana tüketen bir karakterdi. Resmen bir mana canavarıydı. Hele ki orta koridorunuzda bir kontrol büyücüsü falan varsa mavi güçlendirmeyi de ona bırakmanız gerekiyordu. Ki enerji isteyen işte Zed'dir, Akali'dir vesaire bu karakterlerde oynanıyorsa yine onlara mavi güçlendirmeye ayırmanız gerekiyordu. Bu da haliyle Amumu'nun bu noktada oynanılabilitesini de azaltıyordu. Karakterin oyun içerisindeki etkisini de düşürüyordu. Bu benim için oldukça, yani sadece benim için değil, aynı şekilde Amumu oynamak isteyen arkadaşlar için de iyi haber. Başlangıç can değeri de 613'ten 615'e yükseltilmiş. Yani şu en baştaki ve en sondaki değişim önemli değil ama seviye başına mana artışı oldukça iyi. Annie'ye gelecek olursak Annie'nin E yeteneği artık mana değeri 20'den 40'a yükseltilmiş arkadaşlar. E yeteneğini kullandığınızda daha fazla mana tüketecek. Bunun yanı sıra E yeteneğine ekstra özellikler gelmiş. Yetenek artık kendine veya bir dost şampiyona 3 saniye boyunca, bakın kendinize veya bir dost şampiyona artık E yeteneğinizi kullanabiliyorsunuz. Bu sayede 3 saniye boyunca size veya takım arkadaşınıza 40'tan 240'a kadar giden ve yetenek gücünüzün %40'ı değerinde bir kalkan verecek. 1,5 saniye boyunca zamanla azalacak bu kalkan ve %30 ile %60 arasında da hareket hızı verecekmiş. Ayrıca kalkan açıkken düz vuruş yapan düşmanlar 20 ile 60 arasında da büyü hasarı alacaklarmış. Oldukça güzel aslında. En iyi siz destek rolünde de oynayabileceksiniz bu sayede. Bir ara en iyi destekler vardı. Hatta biz geçmişten günümüze serisine de çekmiştik. Sırf bu olay bile Annie'nin destek rolünde oynanması için yeterli bir sebep olacaktır. Orta koridor Annie değil. Ondan ziyade bot lane'de destek Annie'ler görmeye başlayacağız ki gelir gelmez de videosunu çekmeyi planlıyorum. Ashe'e gelecek olursak yaylım ateşi. Fırlatılan ok sayısı ilk başta 7 diye başlıyordu. Artık bu 11'e kadar gidiyordu. Bundan sonra da 9'a sabitlenmiş. Artık siz hangi seviyede olursanız olun 9 tane ok atacak Ashe. O hani böyle huni şeklinde geçen bir alan vardı ya, o alan boyunca 9 tane ok atacağız. Dengeli mi? Dengeli. Kötü değil ama erken seviyesinde Ashe'in W'su zaten problemdi. Şimdi artık birazcık daha problem olacak. O yüzden ona karşı dikkatli oynamanız lazım. Brand'e gelecek olursak en büyük değişimlerden birisi de Brand'de yine Annie'de olduğu gibi. Pasifimizin patlama hasarı %12 ile %16 arasında giderken ve 100 yetenek gücü başına %1,5 hasar verirken artık %10 ile %14 arasında gidecek ve 100 yetenek gücü başına %2 hasar verecek şekilde değiştirilmiş. Burada siz yetenek gücü kastıkça daha fazla pasif hasar bırakan bir Brand göreceksiniz bu sayede. Bunun yanı sıra E yeteneğine yeni bir özellik gelmiş. Her zaman yakındaki rakiplere yayılır. Önceden siz bunu kullanabilmek için işte herhangi bir şekilde alev, yani o yanma etkisini vermiş olmanız gerekiyordu ki etraftaki rakiplere de E yeteneğini seksin. Artık böyle bir muhabbet yok. Siz E yeteneğini bastığınız anda etraftaki tüm rakiplere sekecek. Bu sayede dürtme şansınız artacak. Bu da şu anlama geliyor. Siz bot lane'de Brand'i destek rolünde daha kolay bir şekilde oynayacaksınız. Yani siz E yeteneğini bastığınızda yanında bir rakip şampiyon varsa bu E yeteneği ona da sekebilecek. Bu da dürtme konusunda çok güçlü yapacak Brand'i. Hani E fullendiği bile olabilir Brand'i bu sayede.
Bunun yanı sıra yayılma menzili 375'ten 300'e düşürülmüş. Artık daha az bir menzilde yayılacak bu. Bunun yanı sıra alev efekti yayılma menzilini 600'e çıkartacakmış. Yani hani dedik pasifi eskiden böyle bir özellik taşıyordu. Şimdi peki pasifi ne işe yarayacak diye. Siz öncesinde bir alevle vurduysanız o rakibe ardından E yeteneğini kullandığınızda otomatik olarak menzilini genişletmiş olacaksınız. Yani menzil arttırmaya yarayacak artık. Bunun yanı sıra ultisi de yetenek artık Brand'e de sekebiliyor. Bu ne demek? Siz koridorda 1v1 atıyorsunuz adamla. Yanınızda rakip yok. Koridorda olmayın veya nehirde savaşıyorsunuz. 1v1'de Brand'in ultisi çok güçsüz oluyordu. Ama şu an sizin üzerinizden de sekebileceği için rakibe sekecek, size sekecek, rakibe sekecek, size sekecek. Bu sayede çok da fazla hasar verebileceksiniz. Brand'e sekmesi sizin hasar alacağınız anlamına gelmesin. Böyle düşünmeyin. Sadece sekebildiği için 1v1'lerde Brand daha efektif bir karakter haline gelecek. Bu da orta koridor Brand'i güçlendiren bir hamle olmuş açıkçası. Ki E yeteneğinin bu buff'ı dediğim gibi sadece bot lane'de oynanması için değil. Hani ben dürtme üzerine konuştum ama koridor pushlama konusunda da zayıf kalıyordu Brand. Koridor pushlama kabiliyetini de artıracaklar. Yani her şeyden ziyade orta koridor Brand destek Brand'den daha popüler hale gelecek diyebilirim. Cho'Gath'a gelecek olursak başlangıç mana havuzu 272 iken artık 270'e çekilmiş. Çok önemli değil. Seviye başına mana artışı da 40'tan 60'a yükseltilmiş. Bu da oldukça güzel. Siz koridor aşamasında çok fazla mana tüketiyordunuz Cho'Gath'la. Aynı Amumu gibi düşünebilirsiniz. Bu mana tüketişini birazcık daha azaltmanızı sağlayacaktır. LeBlanc'a gelecek olursak E yeteneğinde bir takım değişikliklerimiz varmış. Mana değeri 70'ten 50'ye çekilmiş. Gayet güzel. Ana hasarı 40'tan 120'ye giderken artık 50'den 130'a gidecekmiş. Artık E yeteneği bir tık daha fazla hasar veriyor. Gecikmeli hasarda o bekledikten sonra patlayan hasarı da 70 ile 230 arasında giderken artık 80 ile 240 arasında gidecek. Gayet mükemmel. LeBlanc orta koridor gitgide güçleniyor ki ben söylemiştim şu an orta koridorun en güçlü suikastçısı LeBlanc'ları diye. İyice de güçlendirmeye devam ediyorlar. Yani bence LeBlanc şu an oynanılabilir durumda. Zor bir karakter de değil. Sadece koridor safhasında minyon biçerken bir tık sizi zorluyor. Ama tavsiye ederim. Malphite'a gelecek olursak başlangıç manası 282'den 280'e çekilmiş. Önemli değil. Seviye başına mana artışı 40'tan 60'a çıkartılmış. Bu birazcık tehlike arz ediyor arkadaşlar. Yani çoğu karakterde aynı şeyi yapmışlar. Mana problemi çeken çoğu tank karakteri aynısını yapmışlar ama yani Malphite zaten koridorda Q'suyla çok fazla hasar bırakabiliyor. Bir de Q fulleniyor bu karaktere. Sık sık Q atabilecek. Hani biz diyorduk ki erken oyunda zaten manası çok çabuk bitiyor bu karakterin. Erken oyunda koridoru kazanalım. Şimdi bu adam sürekli Q ata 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 manası da bitmeden çok uzun süre koridorda kalacak. O yüzden birazcık can sıkıcı diyebilirim.
Bunun yanı sıra Nasus'a gelecek olursak Nasus'un Shurima'nın efsanevi liderinin R yeteneğinde küçük oynamalar yapılmış. Ultisi ilave dayanıklılık artık %15 ile %55 arasında giderken %40 ile %70 arasında gidecekmiş. Baya baya bir buff var burada. Artık fazladan zırh ve büyü direnci kazanmayacakmış ama dayanıklılığını bu noktada aşırı fazla arttırmışlar. Bu zırh ve büyü direnci olmadan bu dayanıklılığın bu kadar artması da bilemedim. Oyun içerisinde daha net görürüz. Yasuo'ya gelelim ve kardeşi Yone'ye gelelim. İkisinde de zaten aynı etki olacak zaten. Birini okuduğumu diğerini de anlayabilirsiniz. İkisinde pasifinde bir takım değişiklikler var. Hatta geçen yamada demiştim. Yone'ye bu değişiklik geliyor. Aynısını Yasuo'ya da getirirler demiştim. Ki öyle de oldu. Artık %100'ün üzerinde kritik şansı saldırı gücünüze eklenecek. Fazladan her %1 kritik şansı 0.5 saldırı gücü olarak sayılacak. Bu da demek oluyor ki artık siz hani biliyorsunuz yeni gelecek sezonla birlikte demiyorum ki şu anki eşyalarla birlikte konuşalım. Çok rahat bir şekilde %100 kritiğe ulaşabiliyorsunuz zaten. İki tane kritik eşyası aldığınızda bu iki karakterde %100 kritiğe ulaşıyor ki Yone'de bir takım değişiklikler oldu biliyorsunuz. O %150'ye ulaşıyordu aldığı eşyalarla birlikte. Yani onun kritik vuruşa ulaşması, %100 kritik vuruşa ulaşması daha kolaydı. O yüzden Yone bir tık daha şanslı olacaktı o noktada. Ama böyle bir buff getirilmiş olması da Yone ve Yasuo'nun oldukça oynanılabilir duruma geldiği anlamına geliyor. Yani ne gerek vardı bilemiyorum. Birazcık problem yaratacak bu karakterler. Özellikle geç oyunda iki eşya tamamladıktan sonra çok problem iki karakter görmeye başlayacağız. Yani ki bu karakterleri full kritik build yaptığınızda da canavara dönüşecekler. Tehlike arz ediyor. Bunun yanı sıra Seraphine'imiz artık 28 Ekim Çarşamba günü dediğim gibi tüm sunucularda mevcut durumda olacak. Tabi şöyle bir durum var. Kostümler ve karakter için şöyle bir hatırlatma yapayım. Yama geldi. Siz bekliyorsunuz ki karakter de aynı tarihte aynı saatte gelsin, yama gelir gelmez. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Belli bir süre geçiyor. İşte bu bir gün olur, iki gün olur. Ne zaman okeylenirse hani karakteri siz mağazada görüyorsunuz ama alınabilir durumda olmuyor. Alınabilir duruma gelir ve ardından alıp oynamaya başlarsınız. Dediğim gibi bir veya iki gün sürüyor en fazla. Aynısı kostümler için de geçerli biliyorsunuz. Popstar kostümleri vardı bunların. Adını unuttum. Hatta oraya gitmeyelim. O kostümlerle birlikte oynayacaksınız. Ama dediğim gibi bir süre beklemeniz gerekecek. Yama gelir gelmez bu kostümlere veya karaktere erişemiyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi TFT için geçerli değişikliklerden bahsediyor olacağım arkadaşlar. Merak etmeyen arkadaşlar videoyu burada sonlandırabilirler. TFT'deki değişiklikleri merak eden arkadaşlar da videoyu buradan itibaren izleyebilirler. Gelelim bakalım, göz alıcılarda bir takım değişiklikler varmış. Güçlendirmesi değişmiş artık bunların.
Göz alıcı ünitelerin yetenekleri 8 saniye boyunca rakiplerin hasarlarını azaltacakmış. 2 ünite %40 azaltma, 4 ünite %80 hasar azaltmaları olacakmış. Muhafızlarda da bir takım değişiklikler var. Muhafız üniteleri savaşın başına kendilerine ve yakındaki takım arkadaşlarına 8 saniye boyunca kalan bir kalkan kazandırır. Kalkanın etkisi süresince gelen kitle kontrollerinden %75 daha az etkileneceklermiş artık. Bunun yanı sıra 2 ünit 200 kalkan, 4 ünit 300 kalkan, 6 ünit 500 kalkan kazanacak. Bence şu değişimle birlikte muhafızlar gayet metaya gireceklerdir diye düşünüyorum. Vayne'e gelecek olursak Vayne'in bonus hasarı 40 ile 125 arasına giderken 50 ile 140 arasına gidecek. Yani Vayne bir level ünitler arasında gerçekten çok güçsüz kalıyordu. Hani Wukong'la Vayne'i kıyaslıyorsunuz. Wukong canavar oluyor. 1v1'de Vayne'i paramparça ediyor mesela. Bu noktada da Vayne'in güçlenmiş olması beni mutlu etti. Morgana'ya gelecek olursak yetenek hasarı 250 ile 2000 arasına giderken artık 375 ile 2000 arasına gidecek. Genelde Morgana üçlenmiyor zaten komplarda ama bir paralık, yani bir paralık demeyeyim, bir seviye ve iki seviye Morgana gerçekten ilaç gibi oluyordu. Ki hasar da çok fazla değildi bence. Bu noktada böyle bir buff olmuş olması da Morgana'nın oynanılabilir olduğu anlamına geliyor. Özellikle Aydın kompu yapıyorsanız gerçekten çok etkili oluyor Morgana. Değişimlerimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi bu yama çok çok kapsamlı bir yama değildi. Çok az değişiklikler olacaktı. Özellikle TFT için bu değişimler güzel oldu. Son zamanlarda TFT'ye bayağı bir sardım. Gerekli değişimler var. Özellikle en iyi değişimine ben çok mutlu oldum. Amumu'nun bu noktada değişmesine çok mutlu oldum. Akali için ya üzüldük yani. Sonuçta sürekli nerf yiyor karakter. Sürekli de nerf yiyor demeyeyim aslında. Buff da yiyor da dengelenmediği için üzgünüm. Brand fena olmamış. Brand'i son zamanlarda oynuyordum zaten. Yani mutlu olduğum ve mutsuz olduğum değişimler de var. Sizler de aynı şekilde arkadaşlar memnun kaldığınız veya memnun kalmadığınız şeyleri yorum olarak belirtin. Sizlerle birlikte yorumlar kısmında tartışalım. Bu iyi olmuş, şu kötü olmuş, keşke şu gelseydi, şu gitseydi. Bir değerlendirelim kapsamlı bir şekilde. Dediğim gibi ben de mutlu olurum. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.